Peki tüm bunlar yüzeye nasıl yansır? İki şekilde. Öncelikle dünyanın yırtıldığı İzlanda gibi yerlerde magmanın yarıkları doldurması sonucu kıtasal levhalar ve üzerlerindeki kıtalar birbirlerinden uzağa itilir. Ardından bu levhaların diğer uçlarındaki çarpışma bölgelerindeki bir o kadar önemli olaylar gerçekleşir. Buralarda ağır plakalar hafif plakaların altına girer, yer çekimiyle aşağı çekilir ve mantonun sıcak sonsuzluğuna dalarak kaybolurlar. Tüm bildiğimiz de budur. Ya da bildiğimizi sandığımız. Ama tektonik levha motorlarını çalıştıran ve dünyanın en derin bölgelerinde olup bitenlerin ayrıntılarını asla öğrenemeyebiliriz. Ancak günümüzde tüm bilim insanlarının hemfikir olduğu konu, dünyamız üzerindeki neredeyse her şeyin tektonik levhalar tarafından şekillendirildiğidir. Hayatın yeryüzündeki dağılımının bile. Bu güçler ne kadar hayatidir. Dünyanın en sıra dışı eserinin zirvelerine bir göz atmak, bu soruya gereken yanıtı verecektir. Bunlar Himalaya dağları. Everest Dağı ise zirvedeki taçları. Tırmanmayı deneyenler için o sonsuz, sert ve acımasız görünüyor. Everest ve Himalayalı kardeşleri biz konuşurken bile yükselmeye devam ediyor ve bizlere dünyanın yapım ve yıkım çatışmasının yanında insanoğlunun yaratabileceği tüm güçlerin zerre kadar kalacağını hatırlatıyor. Görkemli Himalaya sıra dağları dünyanın en yüksek yüz dağının doksan altısını barındırır. En yüksekleri Everest, sekiz bin sekiz yüz kırk metre yüksekliğiyle adeta gökleri deler. Everest'in tepelerinde aklı başında kimsenin çıkmaya cüret edemeyeceği yüksekliklerde büyüleyici bazı şeyler vardır, fosiller. Trilobit familyasından deniz canlılarının fosilleri. Kimileri beş yüz milyon yıldan daha yaşlı. Uçakların seyir yüksekliğine nasıl çıkmışlar? Dünyanın pembe dizisinin bu dramatik bölümüne kıtalar çarpışınca adı verilebilir. Sonuç adeta yeni bir asansör türü sunuyor. Dünya tarihini yüz yetmiş beş milyon yıl kadar geri saralım. Hindistan'a fazlasıyla benzeyen bir şey Afrika'nın güneydoğu kıyısından koparak kuzeye sürüklenmeye başlar. Yaklaşık elli milyon yıl sonra da güm. Hint levhasının okyanus kabuğundan oluşan kuzey ucu kıtasal Avrasya levhasına bindirir. İki kıta çarpıştığında kabuk yukarı doğru kıvrılır. Avrasya levhası Hint levhası üzerinde kırışır. İki levhanın milyonlarca yıl süren kaynama süreci Himalayaları ve Tibet platosunu bugünkü baş döndürücü yüksekliklerine çıkarır.
Hala yükseliyorlar. Nerede duracaklarını ise kimse bilmiyor. Zirvesine konan küresel konumlama cihazları Everest'in yılda üç buçuk santimetre yükseldiğini gösteriyor. İşte o okyanus aşığı trilobitler bu kadar yükseğe böyle çıkmış. Hint levhasının Asya'ya çarptığı sırada yok ettiği denizde yaşıyorlardı. İster inanın, ister inanmayın, Himalayalar dünya tarihinde emsalsiz değil. Tarihi dört yüz elli milyon yıl öncesine kadar başa saralım. Süper kıta Pangea'yı hatırlıyor musunuz? Pangea oluşmadan önce aslında iki ayrı süper kıta bulunuyordu. Birinin adı Laurussia, diğerininki ise Gondwana'ydı. Laurussia ve Gondwana çarpıştığında ortaya çıkan sıradağlar, dünyanın gördüğü en yüksek sıradağlar olabilir. Everest ve kardeşlerinden bile daha yüksek. Zamanın gelgitlerinde erozyon oluştuğu günden beri bu dağların görkemli zirvelerini aşındırmakta. Geriye sadece çürüyen bir dişe benzeyen kökleri kalmış. Tıpkı Kuzey Amerika'nın doğusundaki Apalaş Sıra Dağları gibi. Kıtaların çarpışmasından bu kadar. Ancak bu çarpışmalar yolculuğumuzda buzdağının görünen kısmı. Bazen kıtasal levhalar okyanus tabanı levhalarına, bazen okyanus levhaları okyanus levhalarına çarpar. Ve bazen de levhalar tıpkı geceleyin birbirine çok yakın geçen gemiler gibi birbirini sıyırır. Hepsinin amacı muhteşem Everest gibi yer şekilleri oluşturmaktır. Hafif kıtasal levhalar daha ağır olan okyanus tabanı levhalarına çarptığında okyanus tabanı alta girer ve okyanusun en derin bölümlerini, çukurları oluşturur. Gezegen küvetimizi bir daha boşaltalım ve Güney Amerika'nın Pasifik zeminine bir göz atalım. Burada Nazca Okyanus levhası, Güney Amerika'nın kıtasal levhasına bindirerek onun altına gömülüyor. Bunun sonucunda hafif olan Güney Amerika levhası yukarı kıvrılıyor ve kıtanın bel kemiği olan yüksek And dağlarını oluşturuyor. Bu tehlikeli bir bel kemiği. Burada efsanevi güçlü depremler görülüyor ve katil volkanlar yükseliyor. Okyanus levhalarının kaçınılmaz olarak okyanus levhaları ile birleştiği bazı yerlerde sonuçlar korkunç olur. Aşağı doğru karşılıklı bir dans başlar ve yıkıcı depremler oluşur.
Örneğin Mariana Adalarına paralel uzanan Mariana Çukuru, hızlı hareket eden Pasifik levhasının yavaş hareket eden Filipin levhasıyla buluştuğu yeri gösterir. Mariana Çukuru'nun güney ucunda bulunan Challenger Hendeği öyle derinlere uzanmaktadır ki Everest Dağı'nı ters çevirip bu hendeğin içine rahatça sığdırabilirsiniz. Burada da volkanlar oluşmuştur. Yeryüzüne ulaşan lavlar milyonlarca yıl boyunca birikir. Sonunda oluşturdukları su altı yanardağları su seviyesinden yukarı yükselerek volkanik adaları meydana getirir. Bu tür adalar genelde ada yayları denen zincirler halinde bulunur. Tektonik levhaların devasa Pasifik levhasını durmadan itmeleri, aşındırmaları ve ona sürtünmeleri sonucunda ortaya çıkan yapıya jeologlar ateş çemberi diyor. Ve şaka yapmıyorlar. Çember Javalar, Filipinler, Japonya ve Rusya boyunca sarsıyor, sonra Kamçatka'dan doğuya saparak kuzeydeki takım adalar üzerinden Alaska'ya uzanıyor ve ardından vahşice güneye yönelerek Kuzey, Orta ve Güney Amerika'nın batı kıyısı boyunca ilerliyor. Yıkıcı depremler, volkanlar ve tsunamiler kendilerine bu ateş çemberinde mutlaka bir yer buluyor. Bu durum akla bir tek soru getiriyor. Dünyalılar yaşamak için güzel, sakin ve jeolojik açıdan istikrarlı bir yeri nerede bulabilir? Dünyanın yırtıldığı, volkanların ve depremlerin oluşturduğu yerlerde bulamayacakları kesin. Levhaların çarpıştığı ve daha beter volkanlar, depremler ve tsunamiler yarattığı yerlerde de değil. Belki de levhaların güvenli merkezlerine çekilip sessiz güzelliklerinin ve huzurun tadını çıkarabiliriz. Ayaklarımız altındaki sağlam kaya bize güven verir, değil mi? Yanlış. Dünyanın en vahşi ve en korkunç bazı yerleri aslında levhaların ucunda olup bitenlere inat, huzurlu olması gereken bölgelerde devasa levhaların tam ortasında yer alır. Bunun nedenini kimse tam olarak bilmiyor. Dünyamızın güvenli olması gereken bölümlerindeki karmaşanın nedenini anlamak için cennete dönelim. Hawaii. Hawaii ateş çemberinden ve patırtıdan binlerce kilometre uzakta, devasa Pasifik levhasının ortasında bulunuyor. Peki burada nasıl oluştu?
Görünen o ki Hawaii istisnalar buzdağının, gelin Ateş Dağı diyelim, yalnızca görünen kısmı. Dünyada böyle bir avuç ada var ve tıpkı Hawaii gibi. Genelde onlar da güzel ve huzur dolu adalar. Bunlara sıcak noktalar deniyor. Ama hepsi Hawaii gibi uysal değil. Öyle bir volkanik sıcak nokta var ki dünyayı sonunu getirmekle tehdit ediyor. Harika tatil resimleri çekebileceğiniz, yüz binlerce insanı öldürebilecek ve belki de aralarında bizim de bulunduğumuz tüm yaşam formlarının sonunu getirme ihtimali olan bu volkanı öğrenmek ister misiniz?